Sevgili dinleyiciler merhaba. Ee, Covid on dokuz salgını maalesef dünyayı etkisi altında bulundurmaya devam ediyor. Ee, özellikle de çeşitli varyantların baş göstermesi büyük bir sorun. Ee, gelinen süreci Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta ile konuşacağız bugün. Ee, Sayın Usta, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, çok teşekkür ediyorum.
Ee, koronavirüs salgını malum dünyayı etkisini altında tutmaya devam ediyor. Bugüne kadarki vaka sayısı da dünyada yüz doksan dört milyonu, vefatta dört milyonu aştı. Türkiye'de de maalesef günlük vaka sayısı yirmi bine dayandı. Durum nereye gidiyor sizce? Salgının seyrine ilişkin neler söylemek istersiniz Sayın Usta?
Ee, olasılıkla beta e, varyantının, e, delta varyantının etkilerini yaşıyoruz. E, bundan e, yaklaşık olarak bir on gün öncesindeki vaka sayısı şu anda üç katına arttı. Bu çok ciddi bir tırmanış. Biliyorsunuz yani e, otuz binlerden, altmış binlerden, beş binlerin aşağısına gelene kadar çok ciddi sorunlar yaşadık. Kapanmalar yaşadık, okullarımızı kapattık vesaire, bir yaşanan süreci biliyoruz. Ama artık insanlar hakikaten bıktılar. E, bu açılma dönemiyle birlikte de çok ciddi bir sosyal patlama yaşadık. E, bu hakikaten e, bu şekilde devam ettiği takdirde biz e, dalgalar bir pik yapacak, tekrar piki aşağı çekmeye çalışacağız şeklinde bir periyotlarla sinüzoidal adeta bir ritim şeklinde devam ediyor. Bu da bizim bir yerlerde eksik ya da hatalı bir politika ortaya koyduğumuzun bir göstergesi oluyor. E, fakat e, Delta'nın e, dünyada Hindistan'da çıktıktan sonra daha öncelikle İngiltere'ye, daha sonra Rusya'da çok ciddi sorunlar yaratmaya başlamasıyla birlikte bizim de aslında bu konuda bir alert olmamız gerekiyordu. E, biz tam tersini yaptık. Yurt dışından, e, özellikle de Rusya'dan e, turistlerimizin gayet güzel turizm şeklinde Antalya'ya başta olmak üzere gelmesini sağladık. Adeta Delta virüsünü ülkemize davet ettik gibi bir durum ortaya çıkıyor. E, tabii bu da burada ülkenin ekonomisinde çok önemli rol oynayan turizmin e, çok ciddi sıkıntı çekmesi ve bu sıkıntının da bir şekilde ülke ekonomisine katkı amaçlı özellikle Temmuz ve Ağustos ayında da böyle bir fırsat söz konusuyken e, öncelikli alan ekonomi oldu. Ülkenin tabii ki buna da çok ciddi ihtiyacı var ama bunun sonucunun da bir delta varyantının bir pik olacağı çok aşikardı işin doğrusuna bakarsanız. Şu anda da o süreci yaşıyoruz. Ee, aynı hücrelerdeki reaksiyonda olduğu gibi e, toplumsal reaksiyonlar da birbirine çok benziyor. Şunu demeye çalışıyorum. Hücrelerimize de öyledir. Bir e, örneğin bir reseptör algılayan hücredeki bazı e, görevleri algılayan reseptörlere sü- sürekli bir görev verirseniz bir süre sonra reseptör kendini yok etmeye, hücrenin içine kaçmaya, e, o a, size Kendisine sunulan uyarıyı görmemeye çalışmaya başlıyor. Hücresel yanıt gibi toplumsal yanıtta da bir duyarsızlaşma söz konusu olmaya başladı COVID'e karşı doğal olarak. Çünkü sürekli bir e, hücreye bir uyarı verdiğinizde hücre kendini korumaya ve bir süre sonra bu uyarıyı e, görmemeye çalışmaya başlar. Buna bir adaptasyon mekanizması e, anlamındadır. Aynı reaksiyonu toplum da veriyor aslında. Şu anda biz de COVID'e karşı bir duyarsızlaşma dönemine girdik. Çünkü gerçekten uzun süreli bir uyarıydı ve toplumda hakikaten e, bu konuda artık e, son noktaya geldiği için de bir toplumsal patlama şeklinde bir pik yaşayacağız. Ama eninde sonunda her zaman söylüyorum, bu pandeminin bu etkisi, pandemi virüs kendini her zaman gösterir ve haklı çıkmaya çalışacaktır. Ve biz yine tekrar önlem almaya başlayacağız.
Evet. Ee, aşılama çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşı olmayan, aşı karşıtlığı söylemlerini yapan çok sayıda insan da var maalesef. Ee, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz Sayın Usta?
Evet, aslında bu bir toplumsal yerel sonuç olarak düşündüğünüzde e, siz eğer toplumunuzu ne kadar bilinçli kılarsanız o kadar da bilinçli yanıtlar elde edersiniz. Demek ki biz toplumu çok bilinçlendirememişiz. Hep e, yanlış yönler, yanlış kişiler tarafından e, yönlendirilmişler ki onları dinliyorlar ve onları dinledikleri için de bilimin ışığında hareket etmeyen ve bu kanıtları olmayan, e, kendi kendine topluma yalan söyleyen, hiçbir bilimsel kanıt olmadan kısırlık yapıyor, şunu yapıyor, işte cinsel gücü azaltıyor falan gibi bir sürü yalanlarla toplumun sinir uçlarıyla oynayarak insanlar da e, aşıya karşı bir karşıtlık ortaya çıkarıyorlar. Tabii bu birilerinin işine geliyor. Bundan emin olun. Yani insanoğlu o kadar nankör bir yaratık ki bir yerden çıkarı olmazsa toplumsal anlamda böyle bir yönlendirmeye de girmez. Bu aşı karşıtlığı bazı doktorların ve bazı e, daha doğrusu tedavi yapmaya çalışan insanların işlerine geliyor. E, bu karşıtlık üzerinden kendilerine sekonder kazanç dediğimiz ikinci bir kazanç çıkarmaya çalışıyorlar. Yani aşı olma gel ben sana şunu yapayım, aşı olma gel ben sana şu tedavi vereyim, aşı olma gel ben sana şu takviyeyi vereyim şeklinde bazı yaklaşımlarla e, ve bazı yanlış yönlendirmelerle toplum maalesef bir e, kitle psikolojisi şeklinde etkileniyor. Şimdi bakın, dünyada her şey, her yerde, bütün toplumlarda bu aşı karşıtlığı söz konusudur. Çünkü toplumdaki insanların psikolojileri bir aynı değildir. Yani en iyi iyiliği, en güzel teknolojiyi, en, en yararlı şeyi de bulsanız bazı insanlar buna karşı çıkarlar. Yani bunların beyinlerindeki dopamin yüksek, yüksekliğinden kaynaklanan her şeye şüpheci bakmak ve her şeyden, e, her şeye karşı çıkmak gibi bir e, sosyolojik gerçeklik de söz konusu. Toplumsal olarak e, dopamini yüksek insanlar e, bir şeye inanırlar ve asla da onu o e, düşüncesinden vazgeçiremezsin ve o da başlar o kadar inançlı oldukları o, Olurlar ki başkalarını inandırmaya başlarlar. Yaşanan süreç budur. Toplum için ne kadar çok büyük bir iyilik de yapsanız e, bazı insanlar buna hep karşı çıkarlar. Bu toplumsal bir tepkidir. E, bunu aşmanın yolları çok basittir aslına bakarsanız.
Neler yapılabilir? Evet.
Yani, yani şimdi bu konuda e, yani tek tek hocaları televizyona çıkarıp e, konuşturacağınıza bir e, yani bugün işte Afgan sorununu konuşuyoruz, Suriye sorununu konuşuyoruz. Ve önümüzde çok daha önemli Covid var ve onunla ilgili, aşılama ile ilgili hiçbir konu, hiçbir konuda bir e, bir araya gelip insanları karşıt görüşleri tartışarak toplumun bundan fayda sağlamasını e, oluşturmuyoruz. Yani böyle programlar yapacaksınız çok basit bir şekilde. Aşı karşıtlığı e, karşısında e, aşıyı savunan birini görmediği için, bilmediği için istediği gibi konuşuyor, e, insanları da etkiliyor. Halbuki televizyon programlarında böyle bir tartışma programları ortaya çıkarsanız o zaman işin bilimsel yönü çok daha ortaya çıkacaktır. Biz demiyoruz ki aşılar zarar vermezler. Bütün ilaçlar yararlı olduğu, yani etki ettikleri halde zararlı etki de yapabilirler. Yani yan etki de yapabilirler. Aşılar da çok yararlı etkilerinin yanında zararlı etkileri de söz konusudur. Ama bunları abartarak ve bilimsel olmayan yöntemlerle insanlara bunu anlatarak veya hiçbir kanıtı olmayan e, bilimselmiş gibi ortaya dokümanlar koymak ya da e, insanları ikna etmek çok büyük bir hata. E, biz biliyoruz ki e, sayılarla bunu vermek lazım, toplumu aydınlatmak lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Örneğin aşılar alerji yapabilir ve bunun sayısını vereceksin. Milyonda iki ya da beş kişi de yapıyor. E şimdi üç nokta dokuz milyar insan aşı oldu. Kaç kişi öldü? Kaç kişi anafilaksi oldu? Kaç kişi de alerji oldu? Ve bunu tedavi edilebilir bir durum. Ama kaç kişinin de hayatı kurtuldu? Kar zarar olayını ortaya koyacaksın ve sıfır nokta sıfır sıfır on sekizde bir görünen bir olayı sanki aşılar öldürüyormuş gibi, aşılar alerjikmiş gibi, yani yüzde yüz alerjikmiş gibi sunarsanız toplumda tabii haklı olarak e, ya da bir grup insanı da inandırabilirsiniz. Bilimsel gerçekleri olduğu gibi söylemek lazım. Yani ne aşı yüzde yüz e, zararsızdır demek lazım, ne de aşı yüzde yüz zararlıdır ya da e, yaptırmayın gibi bir karşıtlığı savunmamak gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Şu an elimizde zaten e, bu salgına karşı bulunan tek e, silah aşı değil mi Sayın Usta?
Aynen. Birincisi bizim savunma sistemimiz. Eğer kendi vücudumuzun savunma sistemi iyiyse elinize de aşıyı alırsanız hiçbir sorun kalmıyor. Yani daha doğrusu sorunlar, hiçbir sorun kalmıyor derken sorunlar yüzde doksan beş, yüzde doksan oranında çözülüyor. Hele hastaneye yatışlar, hele e, ölüm olaylarında çok ciddi bir azalma oluyor. E şimdi ülkenin ekonomisi bitmiş. Ülkenin e, eğitiminde büyük hasar var.
Ülkenin gelişmişliği duruyor. Hani ülkeyi bırakalım, dünya. E, dünyanın da zaten ülkeler bazında da birbirlerini etkilediğini düşünecek olursan, sende sorun olmasa bile komşunda sorun olduğunda sende sorun oluşuyor. Dolayısıyla pandemiden kurtulmanın tek yolu şu aşamada aşı. Henüz ilacımız yok. Büyük çalışmalar var ama e, ilaç geliştirmek, aşı geliştirmek gibi değildir. Çok daha e, uzun süreli gerektirebilir. E, dolayısıyla da e, henüz elimizde ilacımız olmadığına göre en iyi silahımız olan aşıyı çok iyi bir şekilde kullanmamız lazım.
E, aşı yaşının on ikiye düşürülmesi gündemde ve bir yan-, bir yandan da aşı olmayanlara kısıtlama getirilmesi gündemde. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben e, bu işin zorlu olacağını düşünmüyorum. E, ama on iki yaş grubu, evet, çalışmalar var. Çünkü BioNTech öyle e, çocukluk çağındaki e, grupta da bir e, çalışma yapıyor. Bilimsel bir kanıt ortaya çıkarmaya çalışıyor. E, eğer bu kanıtlar ortaya çıkar ve çocuklarda da bu bağışıklık sistemini kullanarak bir e, korunma sağlandığı ortaya konursa tabii ki on iki yaştan altı yaşa kadar çocuklarda da aşı yapılması söz konusu olabilir. E, tabii ki çalışmalar devam ettikçe, kanıtlar elde ettikçe daha küçük yaş gruplarında da aşıyı yapmakta fayda var. E, diğer sorunuz neydi, onu unuttum.
E, onu zaten girişte söylediniz ama açmak isterseniz, e, çeşitli ülkelerde yapılıyor. E, mesela restoranlara girmeleri vesaire, kap-, toplu ortamlara evet girme konusunda kısıtlamalarda.
Ha, kısıtlama, evet, tabii tabii. Ya kısıtlama olayını ben e, şey yani e, daha büyük toplumsal tepki çekeceğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. E, insanları mümkün olduğu kadar işin içerisine çekerek gönüllü bir şekilde bunu sağlamamız gerekiyor.
Zorlu olmaz dediniz, evet.
Ama inanın aşı olmayanlar da bir gün mutlaka aşı olacaklardır. E, aşı olmak zorunda kalacaklardır. Ortada bir sorun yok. E, ama şu aşamada e, toplumsal bağışıklık oluşturacak yani e, e, bir düzeye yükselmediğimiz için henüz yüzde yirmi sekizlerdeyiz. Bunun yüzde altmış yetmişlere kadar ciddi bir şekilde hızla çıkması gerekiyor. Zaman içerisinde bunu sağlamamız gerekiyor. Sağlamadığımız takdirde de ekonomik olarak e, ve diğer e, anlamlarda da bir çöküntü yaşayacağımız kesin.
Ee, Sayın, e, Profesör Doktor Coşkun Usta, e, bundan sonraki sürece ilişkin neler söylemek istersiniz? Yapılması gerekenler nedir sizce? Bir de yeniden kısıtlamalar ve kapanmalar çözüm olur mu, e, bu salgının kontrol altına alınması için?
E, çözüm olmayacağını anladık. Çünkü e, kısıtladığınız takdirde azalıyor, bıraktığınız takdirde tekrar eski döneme geliyor. Bu çözüm değil. Bunun çözümü aşı ve gerçekten korunma. E, bir de bilimsel yayınların gerçekten artması gerekiyor. Bakın şu anda üçüncü doz aşı yapılıyor. Üçüncü doz aşının bilimsel e, henüz bir kanıtı yok ama hiç olmazsa aşı yaptı, yapıyorsanız buradaki korumacılığı da, koruma oranını da bilimsel yöntemlerle ortaya koymamız lazım. Hiç olmazsa e, var olan durumu saptayıp e, Bilimsel kanıtları ortaya koymamız gerekiyor. Ne kadar koruyup korumadığını. Bu konuda çalışmalar yapılması gerekiyor. Örneğin tek doz aşının ne kadar koruduğunu veya delta'ya karşı mesela delta virüsüne, varyantına karşı yeni çalışmalar var. Bütün aşıların e, koruma sağladığını mesela BioNTech'in yüzde doksan beşten yüzde seksene düştüğü, e, diğer e, AstraZeneca'nın yüzde seksenlerden yüzde yetmişe düştüğü ama bir ciddi anlamda da koruma sağladığı ortaya konuyor. Yani varyantlara karşı da bir an önce çalışmaların tekrar yapılması lazım. Türkiye'de de bir an önce ne kadar yan etki profilimiz var, ne kadar etkinliğimiz var, kaç kişi aşı oldu, kaç kişi olmadı, ne kadar koruyuculuk var. Bunu çok açık, şeffaf bir şekilde ortaya koyup her gün bilim bilgilendirmemiz lazım ki aşı karşıtlığı insanlarla e, mücadele edelim. Sanki hiç, e, şimdi şöyle kendi aralarında aşı olanlar birbirleriyle konuşuyorlar. Ben de şu oldu, bu oldu. E, onlar da diğer insanları korkutuyor. BioNTech biraz evet insanlarda böyle bir e, ağrı, halsizlik ve benzeri semptomlar gösterdiği zaman kişiler bunlardan ürküyorlar. Ama biz biliyoruz ki aşılar yan etki yapabilir. Zaten bunu da söylüyoruz. Ama sizi virüsten ve ölümden koruyor. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla da sanki örneğin şöyle de bir savunma yapıyorlar aşı karşıtları diyelim ki.
Evet.
E ben aşı oluyorum hala bulaşıyorum. Bu ne, bu ne demek? İşte bunun anlamını bilmiyorlar. Yani aşı olmak ne demek? Ben zaten e, bununla ilgili eğitimler vermeye başlıyorum. Yani İstanbul'da başlıyorum bu eğitimlerime. Tek doz aşının e, oranlarını en son saptadılar. Hiç de e, düşük, daha doğrusu varyanta karşı olan e, aşının etkinliği tartışıldı. Hiç de düşük değil, onu söyleyeyim. E, o yüzden varyanttan çok korkmaya gerek yok. Sadece yüzde altmış oranında daha fazla delta varyantı bulaşıcılık sağlıyor. Biz biraz daha korumayı sağlayacağız. Tatilleri de yaptı insanlar. Bir büyük bir patlama da yaşadılar. Artık biraz daha relax, daha izole bir hayat sürmelerini, e, kendi içine kapanmaları gerektiğini hatırlatmak isterim. E, umarım insanlar e, tatilde de rahatlamışlardır.
Evet, e, size de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz, eğitimlerinizde.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Usta, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
E, umarım, e, gerekli yerlere ulaşır. E, herkes bu, e, sizin verdiğiniz bilgilerden ve uyarılardan, e, gerekli mesajı alır. Çok sağ olun Sayın Profesör Doktor Coşkun Usta.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum.